Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. İsteyen biri, inkar edenlerin başına mutlaka gelecek olan azabın gelmesini istedi. O azabın gelmesine hiç kimse engel olamaz. Çünkü o, kendisine çok yükselme yolları olan Allah'tan gelmektedir. Melekler ve ruh, ona uzunluğu 50.000 yıl olan bir günde yükselirler. Öyleyse sen en güzel bir biçimde zorluklara göğüs ger. Hiç kuşkusuz onlar o azabın geleceği günü çok uzak görmektedirler. Bizse onu çok yakın görmekteyiz. O gün gökyüzü erimiş maden gibi, dağlar da atılmış yün gibi olacak. Hiçbir sıcak dost, sıcak dostunu sormayacaktır. Onlar birbirlerine gösterilecekler. Suçlu kendini o günün azabından kurtarmak için oğullarını, eşini, kardeşini, kendini barındıran içinde yetiştiği tüm ailesini ve yeryüzünde bulunanların hepsini kurtuluş fidyesi olarak vermek isteyecektir. Fakat asla, o derileri kavurup soyan alevli bir ateştir. O gerçeğe arkasını döneni, yüz çevireni, servet biriktirip yağını kendisine çağıracaktır. Doğrusu insan doğasında açgözlü olarak yaratılmıştır. Kendisine kötülük dokununca sızlanır. Bir nimet dokununca da birden eli sıkılaşır. Ancak namaz kılanlar böyle değildir. Çünkü onlar namazlarına devam ederler. Onların mallarında isteyen ve istemekten çekinen için belli bir pay vardır. Onlar ceza gününü tasdik ederler. Rablerinin azabından korkarlar. Çünkü Rablerinin azabından güvende olunmaz. Eşleri ve cariyeleri dışındakilere karşı iffetli davranırlar ki onlar eşleri ve cariyeleri konusunda kınanmazlar. Ama kim bunların ötesini arayacak olursa, işte onlar sınırı aşanlardır. Onlar emanetlerine ve sözlerine sadık kalıp onları yerine getirirler. Tanıklıklarını doğrulukla yaparlar ve namazlarını korurlar. İşte bunlar cennetlerde ağırlanacak olanlardır. O inkar edenlere ne oluyor ki sağdan soldan gruplar halinde sana doğru koşuyorlar? Onlardan her biri naim cennetine sokulacağını mı umuyor?
Hayır, asla. Kuşkusuz biz onları bildikleri şeyden yarattık. Ama hayır, doğuların ve batıların Rabbine yemin ederim ki, biz onların yerine daha iyilerini getirmeye elbette ki kadiriz. Ve bu konuda hiç kimse önümüze de geçemez. Öyleyse sen onları bırak da, tehdit edildikleri günlerine kavuşuncaya kadar dalsın oynasınlar. O gün onlar, gözleri horlukla aşağıda, kendilerini bir zillet kaplamış olarak, sanki dikili bir şeye koşuyorlarmış gibi kabirlerinden hızla çıkacaklardır. İşte bu onların vaad olundukları gündür.